Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto'dayız. Bugün normalde L günüydü ama L G'de yine hatalar yaşadım ve Assetto'ya geri döndük. Size çok güzel bir araba paylaşacağım bugün. Ee, aslında hem sevdiğim hem de sevmediğim yönleri çıktı modda ama onları da size birazdan söyleyeceğim. Bu araç arkadaşlar benim son zamanlarda en sevdiğim McLaren oldu. yedi yüz altmış beş L T araç. Yani inanılmaz bir şey. Normalde altı yüz L T'yi çok seviyordum ama yedi yüz altmış beşin görüntüsü de bayağı altı yüzü andırıyor. Ee, videoları falan da izliyordum Top Gear'da vesaire. İnanılmaz bir araç. Çok seviyorum ben bu aracı. O yüzden bir videosunu çekmek istedim. Evet. Bu aracın kötü yönü ne? Yani modun kötü yönü ne? Ekstra bir renk özelliği yok. Sadece beyaz, e, mevcut. O yüzden aracın hatları tam olarak belli olmuyor. Ee, bunun dışında iç kısım, şöyle göstereyim. İç kısım tamamen kapkaranlık. Yani birazcık daha böyle aydınlık yapmak istediğim zaman bu sefer aracın dışı hiç güzel gözükmüyor. Ee, gölgelendirmeden sıkıntılı büyük ihtimalle hiçbir şey var ama büyük ihtimalle dışarıdan süreceğim zaten biraz sonra. Beğendiğim şeyler de var. Ona da geleceğiz. Ee, beğendiğim şeylerden biri de işte bu. Alev atıyor arkasına ve çok hoşuma gitti benim. İnanılmaz güzel bu ya. Sesi de çok güzel bu arada. Yol tutuşu çok güzel. Top speed deneyeceğiz birazcık. Bakalım neler yapacakmış araba. Böyle bir takacağım da çok da hiper araç, süper araç koydum. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Böyle küçük detaylar beni çok mutlu ediyor ya Assetto'da. Geçen bir araç yolunda daha yap olmuştu bu egzozdan. O patlıyordu çatır patır. O inanılmaz güzeldi ama yeni custom shader patch'te bayağı güzel olmuş bu efektler. Kaza olmuş burada da. Ben de geçirdim artık sekiz yüz on iki. Eyvallah eyvallah. Sağ olun. Şuto'yu özledik hem. Şuto'da bir gazlayayım dedim şöyle hızlı bir araçla. Hem de kaliteli bir modumuz var. Onu ay onu deniyoruz sizlerle beraber. Modlar o kadar kaliteli ki bildiğim bilgisayar kasıyor şu anda. elli F P S'e falan düştü.
Yanımızda Lamborghini Veneno var. Aa, oha abi, ledler o kadar güzel ki onun da. Bizim aracın ön farları çok belli olmuyor. Umarım bu modu geliştirirler ki geliştirirlerse çok daha güzel olur. Sesi çok güzel. Egzozdaki ateşler mükemmel. Yol tutuşu çok iyi. Tam düzlüğe geçeyim. Burada da yapıştıracağım. Yani araç sağ sola savrulmuyor hiç. O çok hoşuma gitti benim. Kolay kullanabiliyorum. üç yüze vardık. Kolay kullanabiliyorum ama işte birkaç görüntü sıkıntısı var. Onun dışında şikayetim yok açıkçası. Güzel mod. Ve moddan galiba başka bir yerde yok. yedi yüz altmış beş modu yapan yok öyle. Ee, kimse de açıkçası yeltenmiyor tür modları yapmaya. Ee, genellikle paralı yani, e, Patreon'dan eğer subscribe olursanız, e, paralı yapıyorlar size. Özel isterseniz bir modu onlar yapıyor. Ee, onun dışında oradan gene hazır modlara erişim sağlıyorsunuz. Aylık on dolar mı? beş dolar mı ne? Birçok modcu modları satıyor. E, beleş olanları da biz böyle sitelerden falan görüyoruz. E, birkaç bir taneyi ben de sub, sub oldum. E, beş miydi? on dolar mıydı neydi? Orada güzel modlar var bayağı. E, bakalım. Eğer çekebilsem onları da çekeceğim. Orada trafik olmuş. Ben de bir tık yavaşladım. Ama araç böyle şey gibi hissettirmiyor bana şu an. Hani mouse'la bir tık sağ sol yaptığımda araç savrulmuyor. O kadar yere yapışık ki rahatça kullanabiliyorum. Hem yüksek hızda hem alçak hızda. Keşke bütün aracın oy kaza oldu. Of! M sekiz gitti. Ferrari taklalar attı. Abi lastik gitti abi senin, gittin sen. Adamın lastik gidik dönemiyor. Ah, arkada da kaza oluyor. Bence biz yardıralım direkt. Of, o kadar güzel ki şu. Bir gece yapalım mı? Bir de gece gidelim birazcık. Dur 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 çarpacağım oraya ama yapacak bir şey yok. Hop. Mouse'u iptal etmek zorundaydım. Bunu ayarlamak için. Bir de bir gece yapayım. Bakayım gecede nasıl gözükecek bu alevler. Lan oha hayvan.
Şimdi ileriden abi arkası hani arka taraf bildiğin şey oluyor. Yapma bana. Lan üç yüz. Hiç kenardan düzgünce. O vitese geçmiyor araç. Ha. Bakın şimdi arkaya. Görüyor musunuz abi? Arka taraf. Of. Bak şimdi tünelden çıkacağız. Ve nasıl gözükecek o alevler. Abi sonunda ya bir tane aracı sabit tutabiliyorum ya. Çok mutluyum şu an gerçekten. G T altmış üç kızdı. Bastı gaza gidiyor. Abi. Oha. Al işte. Hızlı giden atın botu seyrek, boku seyrek düşermiş. Gitti çarptı oraya. Veneno'nun oh, ışıklara bak. Abi şu ışıklara bakın. İnanılmaz bir görüntü ya. Burada top speed dinamik sayılır. üç yüzden yukarı çıkmıyor araç. O yüzden çok zorlamıyorum. Şu tünelden çıkayım. Evet şu an iyi bakıyorsunuz arkaya. Ben aşığım. İnanılmaz. İçeriden ne kadar sesi iyi ki? Of. Da ne kazası yaptınız be ya. M sekize de çarpınca içim acıyor yani. Vites geçişleri de arkadan alev atıyor. Alev alev. Yanıyor araba. Dümdüz gidiyorum köprüdeyim. Bakalım ne kadar yapacak. yediye atmayacağım henüz. yedide bayağı bayılıyor araç. üç yüz sekizde bayıldı gibi. üç yüz dokuz. Yine bir şey olmuş ileride. Dumanlar çıkıyor. üç yüz beş. Evet üç yüz dokuz. Top speed'imiz üç yüz dokuz arkadaşlar.
Alev alev gidiyoruz. Evet, top speed de denedik. Fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz ki uzun videoları yüklemek benim için en az dört saat beş saat sürüyor. O yüzden şurada kenara çekip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Köprüde de çok güzel bir görüntü tam. Evet. Şöyle aracın önünü göstereyim. Arkadan gelen araçlar da belli olsun. Baba nasıl geliyorlar? <laughs> Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Modu açıklamaya koyacağım. Dediğim gibi böyle çok beğendiğim modlar değil ama sürmesi çok keyifli. Ee, görünüşü çok güzel. Renk peki e, bir update, bir güncelleme gelirse rengi artık iç dizaynı birazcık düzelebilir. Onun dışında çok güzel bir mod bence. Kesinlikle deneyin. Özellikle yarış pistlerinde, e, Nordschleife'de vesaire deneyebilirsiniz. Bayağı yola oturuyor yani araç. O yüzden hoşuma gitti benim. Evet. Klasik sonumuza geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup lütfen bildirimleri açıp bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ha, bu arada e, CarX Drift'i aldım. Birazcık ona gideceğiz. Değişik bir oyun al- olacak. Orada birazcık yanlayacağız edeceğiz. Öyle bir yeni kontentimiz olacak. Umarım onları da beğenirsiniz. Evet. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Hoşçakalın.